Artık DNA'nıza bakarak taşıdığınız hastalıkları, ilginç genetik özelliklerinizi ve çocuklarınıza bırakacağınız genetik mirasınızı öğrenebileceğinizi biliyor musunuz? Karşınızda Genografi. Genografi sadece tükürük örneğinizle DNA'nızın şifrelerini ve gelecek nesillere bırakacağınız mirası detaylı olarak incelemenizi sağlayan bir genetik analiz hizmetidir. Genetik faktörlerin etkili olduğu kalp rahatsızlıkları, diyabet, kanser gibi hastalıklara yatkınlıklar, gıda, ilaç duyarlılıkları, çocuklarımıza ve gelecek nesillere hastalık aktarma riskleri genografi ile öğrenilebilmektedir. Aynı zamanda genetik kodunuzda gizli olan kellik riski, kas yapısı, acı duyarlılığı ve okuma yeteneği gibi özellikleriniz de genografi analizi sonuçlarınızda yer almaktadır. Genografi sonucunuz uzman genetik tanı hekimimiz tarafından genetik danışmanlık eşliğinde hastalıklarla ilgili riskler, taşıyıcılık durumunuz ve olası takip ve çözüm önerileri aktarılarak verilir. Hayatınızda bir kez yaptıracağınız genografi ile güvenli bir gelecek sizi bekliyor. Genografi ile genlerinize kulak verin.